Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere klavyem çalışıyor ama yazı yazmıyor diyorsanız bunun çözümünü nasıl yapabiliriz? Sizlere çok basit yöntemle göstereceğim. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. İlk olarak sol altta başlat bölümüne tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar buraya denetim masası yazıyorsunuz. Zaten üst tarafta çıkıyor. Denetim masasına tıklıyorum. Tıkladıktan sonra arkadaşlar burada sağ tarafta erişim kolaylığını göreceksiniz. Erişim kolaylığını hemen tıklıyorum arkadaşlar. Tıkladıktan sonra burada erişim kolaylığı merkezi var. Burada tıklamamız gereken yer klavye bölümü arkadaşlar. Klavyenin çalışma biçimini değiştir göreceksiniz. Hemen sağ tarafta. Oraya tıklıyorum. Tıkladıktan sonra arkadaşlar burada gelmemiz gereken yer üst bölümde fare tuşlarını etkinleştir diyor arkadaşlar. Fare tuşlarını etkinleştir biçimini arkadaşlar tıklıyorsunuz. Eğer, eğer ki arkadaşlar daha doğrusu tıklıysa pasif hale getiriyorsunuz. Sağ altta uygula seçeneğini göreceksiniz. Uygulaya basıyorum. Bastıktan sonra da tamama basıyorsunuz. Eğer ki hala klavyeniz çalışmıyorsa arkadaşlar bilgisayarınızı kapatıp baştan açabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Sorularınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.